Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şişe'ye sorular soracağız. Şişe bu sene ligin asist kralı ki, asist kralı Rossi olabilir mi? Rossi olacakmış. Oliveira olabilir mi? Asist krallığını paylaşırlar mı? Yok, paylaşmayacaklarmış. İkisinden biri olur. O zaman başka bir soru. Galatasaray bu sene şampiyon olacak mı? Fenerbahçe şampiyon olacak Şişe. Salak bu. Beşiktaş olacak. Trabzon olacak. Hatay olacak. Abi hiçbiri olmuyor. He pardon, Hatay. O şey. O zaten ligden çekildi. Devam. Şimdi ne soralım, ne soralım. Mauro Icardi 20 golü geçer mi? Valencia 30, 50 golü geçer mi? Çok zor bir şey. Arkadaşlar bu şişe salak mı? Durdu. Oha. Başka bir şey soralım. Fenerbahçe Başakşehir maçını Fenerbahçe Beşiktaş Başakşehir tokatlar geçer. Oldu lan. Başakşehir tokatlar geçer. Tamam. Fenerbahçe bir iki farkla kazanır. Başakşehir bir iki farkla kazanır. Maçta Başakşehir kırmızı kart görür. Fenerbahçe kırmızı kart görür. Abi biz 10 kişiyle bunlara fark atacakmışız. Penaltı, Fenerbahçe penaltı kazanır. O da yok. Başakşehir penaltı kazanır. Başakşehir penaltı kazanıp onu değerlendiremez. Fenerbahçe penaltı kazanıp değerlendiremez. Değerlendirecekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ne soralım? Başka aklıma bir şey gelmiyor ki. Arkadaşlar oynayalım. Şimdi birazcık da oynayalım. Şişeye sorular sorduk. Birazcık da oynayalım. He arkadaşlar. Benim kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Prolara abone olup bütün videolara like atmayı unutmayın. Aslanın Gücü kanalına abone olup bütün videolara like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Şimdi oynayalım bakalım rekorum kaç olacak. Daha bir de başlayalım. Yine olmadı. Abi olmuyor. Yok yok. Bir. İki. Tekrar birden başlıyoruz. Bir. Ah. Bir. Olmuyor ya. Şimdi başlıyoruz. Yine olmadı. Bunu Allah saplayacağım şimdi buna. Abi olmuyor. He, hele şükür. Bir. Tövbe estağfurullah. Bir hele şükür. Hele hele şükür. Allah'ım yüzümüzü güle çıkar be ya. Semiyallahu limen hamide. Saplayacağım şimdi sana bir tane. Sapla. Bir. Hele şükür. Hele. Abi iki olmuyor ya. Bir.
1, 2, 3, 4, rekora gidiyoruz. Ah, 4 oldu. 1, 1 hala. 1, 1. O telefona geldi. 1, 2, 3. Ah. 5 yapınca bırakacağım. 1. 5 yapınca videoyu bitireceğim. 1, 2, Oo. 1, 2, 1. Biz artık şöyle yapalım arkadaşlar. 10 kere attım. Düz durdu. Atıyorum. Yattı. Tekrar birden başlamayalım. Çünkü video uzayacak. Çok uzatmak istemiyorum. Böyle de olmuyor ki. 1, 2, Biz bunu 5'e düşürelim. 3. Aslında oluyor. 4, 5, 10 yapacağım. 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar, şişeye sorular sorduk. Biraz oynadık. Abartıp oynadık. Şimdi biraz sen akıllan. Part 2'de görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.